Geçtiğimiz günlerde Huawei'nin Devialet'le beraber ürettiği SoundJoy'u incelemiştik arkadaşlar. Günlük hayatımda sürekli kullanıyorum. Her gün kullanıyorum ve çok memnunum. Çok beğenmiştim. İncelemesini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Yani tıklayıp izleyebilirsiniz. Bugün de yine bir Devialet işbirliğiyle üretilen yeni Huawei FreeBuds Pro 2 tam kablosuz kulaklığı inceleyeceğiz. Ve gerçekten Devialet'le olan işbirliği katkı sağlamış mı? Cihazlarda ne gibi yenilikler var? Onlara da bakacağız. İlk başta tasarımla başlamak istiyorum. Tasarımda bir önceki FreeBuds Pro modeline göre güzel geliştirmeler var. %14 daha ince, %9 daha kısa. Kutusu %11 daha küçük. Kutuyla başlayayım ama kutu gerçekten küçük arkadaşlar. Şöyle elimde görebiliyorsunuz. Hani cebe girebiliyor. Rahat bir şekilde girebiliyor. Ben normalde önceden AirPods Pro kullanıyordum ki ona da değineceğim. Arada sırada AirPods Pro'ya da göndermeler yapacağım. Çünkü benim günlük olarak kullandığım kulaklık oydu. Aslında bu kulaklar Pro ibaresinden de anlayacağınız gibi aynı sınıfta ürünler, yani üst seviye güzel kulaklıklar ve benim de en çok deneyimim AirPods Pro ile olduğu için onunla da ara sıra kıyaslamalar yapacağım. Mesela ilk kıyaslamayı kutuyla yapabilirim. FreeBuds Pro 2'nin kutusu bir tık daha büyük ama yine cebe girebiliyor. Yine işte pantolonun cebine vesaire koyduğunuzda sırıtmıyor arkadaşlar. Bence güzel ufaltılmış tatlı bir kutusu var. Kutunun hemen arkasında Devialet logosunu görüyoruz. Bu arada 3 farklı renk seçeneği var. Bendeki silver olan biraz böyle füme gibi bir gri. Bunun mavi versiyonu ve seramik beyaz versiyonu da var. Bu da güzel bir detay. İşte tasarımla ilgili hoşunuza giden rengi alabilirsiniz. İşte beyaz istiyorsanız beyaz alırsınız falan. Bu şekilde renk seçenekleri var. Şimdi kulaklığın kendisine geldiğiniz zaman kulaklığın hemen her tarafında bir sensör, bir şey görüyorsunuz arkadaşlar. Üzerinde 3 tane mikrofon var. İkisi dışarıya bakıyor. Bir tanesi kulağın iç kısmına bakıyor ve aynı zamanda işte hoparlör girişini görüyoruz. Güzel bir geliştirme. Huawei'yi bu artık şurasına sarkaç mı diyeceğim ne diyeceğim bilmiyorum ama burada tuşlar var arkadaşlar. Bu tuşlarla beraber kulaklığı kontrol edebiliyorsunuz. Yani basınç duyarlı bir sensör, sıkarak kontrol edebiliyorsunuz. Neleri kontrol edebiliyorsunuz derseniz aramaları yanıtlayabiliyorsunuz. İşte müziği durdur, başlat. Sesi kısıp açabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. İşte şu şekilde sesi kısıp açabiliyorsunuz. Çift tıklayarak müziği ileri geri attırabiliyorsunuz. Çift tıklama desteği de var. Onun dışında bu özellikleri kişiselleştirebiliyorsunuz da. Mesela iOS'ta Siri var biliyorsunuz, akıllı asistan ve bunu çok fazla destekleyen kulaklık yok. Mesela ben hemen sağ kulakla uzun basınca Siri'yi atadım. Basıyorum ve Siri devreye giriyor. Direkt Siri ile konuşup komut da verebiliyorum. Yani aslında Siri desteği de olan, akıllı asistan desteği de olan bir kulaklık. Ağırlığı bu arada kutuyla beraber 52 gram ağırlığında. Yine bence hafif ama kulaklıkların her biri 5.9 gram ağırlığında. Bu da gerçekten çok hafif ve esas benim en çok fark ettiğim konu ağırlık dengesi. Şöyle baktığınız zaman kulaklığa arkadaşlar, hani dışa doğru değil de içe doğru yönlendirilmiş. Bütün mekanizmalar daha çok bu tarafa koymuşlar ve gerçekten kulağınıza koyduğunuz zaman çok iyi bir şekilde duruyor. Şimdi bu konuya da değineceğim.
Şimdi biliyorsunuz kulak içi kulaklıklar ikiye ayrılıyor. Yani böyle FreeBuds 4 gibi ya da klasik AirPods'lar gibi olan silikonsuz sert yapıya sahip kulaklıklar. Bazı kulaklıklar böyle, bazıları da silikonlu. Şimdi FreeBuds Pro 2 silikonlu bir kulaklık. Dolayısıyla ilk tercih burada yapmalısınız. Çünkü bazı insanların kulağında silikonlu kulaklıklar durmuyor arkadaşlar. FreeBuds Pro 2'de eğer gerçekten silikonlu kulaklık atıyorsa kulağınız durmayacaktır. Orada işte FreeBuds 4 gibi kulaklıklara yönlenebilirsiniz. Ya da tam tersi olabiliyor. Ben öyleyim. Ben de silikonlu kulaklık iyi duruyor. Diğerleri hiç durmuyor. Aa, şöyle yapsam düşer yani. Ama bu kulaklık gerçekten çok iyi. Eğer iki kulaklık da zaten kulağınıza rahat duruyorsa FreeBuds Pro 2'de çok rahat duracaktır. Şöyle söyleyeyim. Benim kulağımda bugüne kadar duran en iyi kulak içi kulaklık arkadaşlar. Hiçbir kayma, titreme, dışa yavaş yavaş kayıp çıkar kulaklıkta sorun yaşamadım. Zaten şu an videolarda görüyorsunuz. Kulaklıkla 10 dakika boyunca ip atladım arkadaşlar. Spor yaparken kullandım. Yani ip atlamak çok iyi bir kulaklık testi. Çünkü terliyorsunuz. Yani kulağınız da terliyor. Gerçekten kayganlaşıyorsunuz yani ve sürekli dan dan diye yere vuruyorsunuz. Asla kulaklık yerinden oynamıyor. Sizin bir parçanız gibi durabiliyor. Yani biraz önce de dediğim gibi kulağımda en iyi duran kulaklık. Kulakta duruşunu da şu şekilde göstereyim. Bence fena durmuyor. Tam oturttum mu bilmiyorum ama şu şekilde. Yani kulakta durması da güzel. Estetik duruyor. Yapısı falan çok güzel. Kulağa da çok güzel yapışıyor. İp atladım demişken sporda da rahatlıkla kullanabilirsiniz. IP54 sertifikası ile beraber tele karşı, toza karşı dayanıklı. Üzerinde gerekli yalıtımlar yapılmış. Şimdi gelelim ses kalitesi konusuna. Devialet dedik. Şimdi Huawei Soundjoy'da da biraz önce bahsetmiştim. Devialet'le işbirliği yapıyor. Bu çok iyi bir yaklaşım arkadaşlar. Çünkü bir teknoloji firması olarak İlla ses konusundan anlamanız gerekmiyor. Yani ses mühendisliğinin en iyisini bilmeniz gerekmiyor. Ama işte işbirliği böyle bir şey. En iyi olan başka bir firmayla çalışıp kendi ürünlerinizi geliştirebilirsiniz. Burada işte mühendislik ve bilgi birikimi paylaşımı devreye giriyor ve bu cihazları Huawei Devialet'le beraber geliştiriyor. Onların bilgi birikiminden faydalanıyor ve bu şekilde mühendislik yapıyorlar. Ses konusuna gelince zaten kağıt üzerinde gerçekten dolu dolu bir cihaz. Zaten şöyle aldığınız zaman kutunun üzerinde Hi-Res sertifikasını görüyorsunuz. Bu sertifikayı almak hiç kolay değil arkadaşlar. Zaten çoğu kulaklıkta yok. Belli standartları karşılaması gerekiyor ve belli testlerden geçmesi gerekiyor. Bu testleri sağladığınız zaman alabiliyorsunuz sadece. Ben hemen anlatmaya başlayayım. İlk olarak kulaklıkları taktığınız zaman size tavsiyem kulak uyumluluk testini yapın. Kulağınızın yapısına göre mutlaka silikonları, kutunun içinden çıkan silikonları kullanın ki en iyi şekilde otursun ve ses deneyimini en iyi şekilde yaşayın. Konuyla ilgili Huawei'nin geliştirmiş olduğu bir teknoloji de var. Triple Adaptive EQ sistemi. Bu da kulağınızın yapısına göre üzerindeki mikrofonlarla ve hoparlörle gönderdiği ses dalgalarının aradaki farkı vesaire ölçüm yaparak kulağınızın yapısına göre bir ses deneyimi yaşatabiliyor size. Ve bu ses deneyiminin arkadaşlar içinde 11 milimetrelik 4 mıknatıslı sisteme sahip bir sürücü var. Yani aslında hoparlör var ve aynı zamanda düzlemsel diyafram var. Bu genelde profesyonel kulaklıklarda, kablolu kulaklıklarda gördüğümüz bir sistem ve bunu Huawei'nin dediğine göre ilk defa bir Üst seviye böyle bir düzlemsel diyaframı bir kablosuz TWS kulaklıkta kullanmışlar. Bu diyaframla aslında tiz seslerin güçlenmesine, tiz seslerin daha böyle keskin olmasını sağlıyor. 11 mm'lik geniş sürücüde basların daha iyi olmasını sağlıyor. Şimdi bas dedik, tiz dedik. İşte bu kulaklığın ses aralığı 18 Hz'de ki 18 Hz basları ifade ediyor. 48 kHz arasında bir ses aralığına sahip. Ses frekans aralığına sahip. 48 kHz'de tizleri ifade ediyor. Bu AirPods Pro'da 20'ye 19.6, yani 20 Hz'e 20 kHz diyebiliriz. Yani aslında düşündüğünüz zaman hem daha fazla bas aralığına sahip hem de rakamsal olarak iki kat tiz aralığına sahip. Yani daha fazla tizler verdiğini. Şimdi ben de zaten bu kulaklığı ilk kulağıma taktığım anda ve müziği açtığım anda fark ettiğim şey oydu. Tizler çivi gibi net ve keskin geliyor arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz seviyede tiz var ve hatta acaba tizler fazla mı diye düşünüyorsun. Ama bunu biraz deneyimledikten sonra o sesin zaten kaliteli olma hissini siz tizlerle anlarsınız. Tizleri keskinliği, yoğunluğu, kalitesi çok dengeli, çok iyi ayarlanmış ve bir süre sonra alışıyorsunuz. AirPods Pro'ya geçtiğim zaman da aslında orada tizlerin az olduğunu hissediyorsunuz. Doğrusu biraz bana sorarsanız buradaki durum ki zaten kağıt üzerinde de öyle görünüyor arkadaşlar. Basları nasıl derseniz de basları da gayet böyle derin dip baslar alabiliyorsunuz. Yani o tizler çok derken bas karakterli değil, tiz karakterli gibi değil. Yani tizleri burada çok ayrı iyi ama basları da burada yine onu da duyabiliyorsunuz şeklinde. Her şeyi çok dengeli ayarlamışlar. Ya kulaklıkta şöyle bir şey var arkadaşlar. İyi bir kulaklığı taktığınızda iyi olduğunu anlamanız biraz zor. Yani çok profesyonel olmanız lazım. Ama iyi bir kulaklıkla müzik dinlemeye başladığınızda ve alıştığınızda herhangi bir kulaklığa geçtiğiniz zaman onların kötü olduğunu anında algılıyorsunuz. Yani herhangi bir şu an kulaklık taktığım anda ben zevk alamıyorum. Yani ne baslar ne tizler sizi doyurmuyor. Gerçekten o berrak sesin farkını daha kötü bir kulaklığa geçtiğiniz zaman ya da daha sıradan bir kulaklığa geçtiğiniz zaman hissediyorsunuz. Bunu FreeBuds Pro 2 hissettiriyor. Gerçekten hissettiriyor. Ya bir taraftan da bunları anlatmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Yani ya bu ses deneyimini maalesef videodan aktarmak imkansız gibi bir şey. Yani belki şu anda cep telefonu izliyorsunuz, taktığınız kulaklık vesaire. Ya bunun sesini alıp da size birebir yaşatmak çok zor. Ama işte böyle deneyimlerimi bu şekilde anlatmaya çalışıyorum. Umarım hissediyorsunuzdur demek istediklerimi. Ama yine kağıt üzerinden gidersek, verilere dayanırsak LDAC formatında yüksek çözünürlüklü sesleri destekleyen bir kulaklıktan bahsediyoruz. Ve aynı zamanda L2HC kodeklerini de destekliyor. Bu ne demek? 990 kilobit per second bir aktarım hızına sahip. Artık bu kulaklıklarda bu değerleri de duyuyoruz arkadaşlar. Çünkü kablosuz olduğu için işte telefonla kulaklığa veriler gelirken arada deformasyon olabiliyor. Burada karşılaştırdığınız zaman da işte Qualcomm'un aptX HD'sine baktığınız zaman 576 kilobit per second ama Huawei'nin FreeBuds Pro 2'si 990 kilobit per second'a kadar destekliyor. Yani LDAC sesleri dinleyebiliyorsunuz. O yüzden işte Hi-Res Audio Wireless sertifikasına da sahip bu cihaz. Yani ses kalitesi biraz anlatılmaz yaşanır şeklinde, ben çok beğendim. Yani Onur abi nasıl bir sesi var derseniz muazzam, çok güzel, çok kaliteli. Net basların bas gibi olduğu, tizlerin tiz gibi olduğu bir ses kalitesi var arkadaşlar. Şimdi bas tiz konusuna gelmişken Huawei'nin hem iOS cihazlarda hem Android cihazlarda, Huawei cihazlarda AI Life uygulaması var. Buradan kulaklığı kontrol edebiliyorsunuz. Diyelim ki ya ben baslarını beğenmiyorum. Biraz daha fazla bas istiyorum ben. Yani daha çok bas istiyorum dediğiniz zaman buradan hemen kulaklığın kendi equalizer'ını ayarlayabiliyorsunuz. Yani kulaklığı bir anda burada mesela ben Devialet'i kullanıyorum ama isterseniz basları yükselt, tizleri yükselt gibi seçeneklerle basları, tizleri yükseltebiliyorsunuz. Kendinize göre bir equalizer da ayarlayabiliyorsunuz. Buradan ben basları arttırmak istiyorum dediğiniz zaman basları arttırdığınızda inanılmaz bir şekilde direkt yansıdığını görüyorsunuz. Hiçbir şekilde bozulma vesaire olmuyor seste ve bir anda kulaklığı bas karakterli bir kulaklığa çevirebiliyorsunuz ya da tiz karakterli bir kulaklığa çevirebiliyorsunuz. Bu şekilde ayarlamalar yapıp kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz kulaklığı. Verdiği cevaplar çok iyi arkadaşlar. Gerçekten pro bir şekilde basları, tizleri ayarlayabiliyorsunuz. Gelelim ses yüksekliğine. Şimdi ses yüksekliği konusunda şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu kulaklık 100 desibelin üzerinde üretiliyor. Firmware ilk firmware sürümünde ama uluslararası regülasyonlar gereği 98 desibelin üstüne çıkamıyorsunuz. Ve 98 desibelle beraber kısıtlanmış durumda şu anda. Abi nasıl kulaklığına taktığından ses iyi mi derseniz iyi. Bana çok yüksek geliyor. Ben zaten çok yüksek sesle müzik dinlemiyorum. Ama kulaklığınızı böyle yaracak gibi değil şu anda sesi. Fakat Huawei şöyle dedi. İleride gelecek sürümlerle beraber biraz önce gösterdiğim equalizer kısmına Sound Boost diye bir özellik koyacaklar. Onu açtığınızda, Sound Boost'u açtığınızda 100 desibelin üzerinde bir ses deneyimi yaşayabileceksiniz arkadaşlar. Biraz böyle bir dolambaçlı bir yoldan kulaklığınızın sesini limitlerde kullanabileceksiniz. Ama şu anki haliyle de bence zaten çok başarılı. Uluslararası standartların en üst seviyesinde. Kulaklığın bir diğer gelişmiş özelliği akıllı gürültü engelleme özelliği arkadaşlar. Burada da çok iyi geliştirmeler var. Burada özellikle Huawei biraz şuna yoğunlaşmış. İşte 400 Hz ile 3 kHz arasında insan sesinin yoğun olduğu kilohertzlere biraz yoğunlaşmışlar. Biraz daha insan seslerini sessizleştirebiliyorsunuz işte kafe gibi ortamlarda vesaire. Bu gibi geliştirmeler yapmışlar ve üzerinde iki tane dışarıya bakan, bir tane içeriye bakan mikrofon var. Bu mikrofonlarla işte dışarıyı artık daha iyi dinleyebiliyorlar. Tek mikrofonla dinlemek yerine iki mikrofonla dinliyorlar ve içerideki sesle kıyaslayıp işte aradaki algoritma ile beraber sesleri düzenleyip kulağınıza dıştaki seslerin tam tersi frekansları göndererek bir sessizlik yaratabiliyorlar. Ve yine iddialı olmayacak arkadaşlar. Benim dinlediğim bugüne kadar en iyi kulak içi kulaklıklarda gürültü engelleme sistemi. Gerçekten çok iyi bir şekilde gürültü engelliyor, ortamı sessizleştiriyor ama daha da güzel tarafı bu farklı modları var. Bu farklı modlar arasında isterseniz kendiniz geçiş yapabiliyorsunuz. İsterseniz de adaptif olarak ayarlayabiliyorsunuz. Gürültü engellemeye geldiğinizde dinamik, sıcak, genel ve ultra'ya görüyorsunuz. Ortama göre bunları ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Kapatabiliyorsunuz ve da dış farkındalık modunu tabii ki açabiliyorsunuz. Dış farkındalık modunu açtığınızda dışarıdaki sesleri dinleyebiliyorsunuz. Sesli modu açtığınızda biraz daha şeffaflaşıyor ve daha iyi dışarıyı duymaya başlıyorsunuz. Yanınızda müzik yüksek bir sesteyse bile bir araba geçtiği zaman hemen mesela sağ kulaklığın bir anda aktif olduğunu hissediyorsunuz ve oradan arabanın sesini size veriyor. Böyle güzel detayları var. Yani hem gürültü engelleme hem de dışarıyı dinleme konusunda Gelişmiş özellikleri var arkadaşlar. Ya gürültü engelleme performansı gayet yerinde ve bu modlar arasında geçiş yaparak kendinize uygun modu seçebiliyorsunuz. Uçaktaki gürültü daha farklı biliyorsunuz, uğultulu oluyor. Kafedeki gürültü daha farklı, insan sesleri oluyor. O ortama göre sesleri engelleyebiliyorsunuz. Sesi böyle müziği %30 %40'a çıktığınız zaman hiçbir şey duymuyorsunuz. Kendinizle baş başa kalıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey gerçekten. Kütüphane sessizliğinde bir müzik dinleyebiliyorsunuz yani. Bir Starbucks'ta otururken bunu yaşayabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir şey. Bir de bu kulaklıklarda şimdi kablosuz olduğu için gecikme oluyor biliyorsunuz. Kablosuz gecikmesi oyun modunu aldığınız zaman ayarlardan düşük gecikme modunu alabiliyorsunuz. Aldığınız zaman 90 milisaniyeye düşüyor. 90 milisaniyede şöyle göstereyim size. Ya bu şekilde neredeyse kayıp yok denecek kadar, oyun oynadığınızda hissetmeyeceğiniz kadar düşük gecikmelere sahip güzel bir performansı var arkadaşlar. Kulaklık güzel. Performans demişken pil performansı çok önemli. Kulaklığı aktif gürültü engellemeyi vesaire kapattığınızda, kapalı modlarda kullandığınızda kulaklıkları 7 saat kullanabiliyorsunuz. Kutusuyla beraber işte şarj ederek 30 saate kadar kullanabiliyorsunuz. Açtığınız zaman da 4 saat kulaklıkları kullanabiliyorsunuz. 18 saatte kutuyla beraber kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda kablosuz şarj desteği de var. Kablosuz şarj edebiliyorsunuz. Ve gelelim görüşme kalitesi olayına. Görüşmelerde arkadaşlar hiçbir sorun yaşamadım. Karşı tarafın beni duyması, benim karşı tarafı duymamam gibi bir sorun hiç yaşamadım. Karşı taraf sizi gerçekten üzerindeki mikrofonlar iyi bir ses yalıtım yapıyor. Gayet net bir şekilde duyabiliyor. Bir örneğini göstereyim.
Evet arkadaşlar, şu anda sesimi FreeBuds Pro 2'den duyuyorsunuz. Telefon görüşmelerinde ses kalitesi bu şekilde. Karşı taraftan şu anda kayıt alıyorum. Şimdi bunun üstüne ben bir de kalabalık sesi eklemek istiyorum. Ekledim. Şu anda burada.
Şu an kameranın mikrofonundan duyuyorsunuz. Bayağı gürültülü bir ortam. Şimdi burada FreeBuds Pro'ya tekrar geçiyorum.
Şu anda da geçtim arkadaşlar. Sesi FreeBuds Pro 2'den duyuyorsunuz. Gürültülü ortamlarda konuştuğunuz zaman yoğun gürültüde sesi bu şekilde engelliyor.
Bu şekilde arkadaşlar, kulaklığın tüm detayları bu şekildeydi. Bir de ekosistemsel detaylar var. Biliyorsunuz Huawei marka telefonunuz olabilir, tabletiniz olabilir, bilgisayarınız olabilir. İki cihaza kadar aynı anda kullanabiliyorsunuz. Yani tablette video izliyorsunuz diyelim. Telefon geldi, cep telefonunuz çaldı. Telefonu elinize aldığınız zaman otomatik olarak kulaklık telefona bağlanıyor ve görüşmeyi devam ettirebiliyorsunuz. Bu tarz detayları var. Ben iPhone'umu kullandım demiştim. Aynı şeyi tabii ki kendi cihazlarım arasında yaşayamıyorum ama bilgisayara geçtiğim zaman tıklıyorum, hemen geçiş yapıyor. Telefonu açıyorum. Hemen buradan zaten bağlı oluyor o sırada. Yayın kısmından seçiyorum ve sesi bu kulaklığa yönlendiriyorum. Yani kulaklığı açtığım anda telefonu elime alana kadar zaten bağlanmış oluyor. Çok hızlı bağlanıyor. Çoklu cihaz desteği de gayet yerinde ve hızlı çalışıyor. Yani ben genel olarak FreeBuds Pro 2'yi beğendim. Fiyatı da şu an 3500 TL civarında. Pahalı bir kulaklık 3500 TL ama rakiplerine göre uygun fiyatlı bir kulaklık. Yüksek performanslı bir kulaklık almak istiyorsanız fiyat performansı en yüksek olan yüksek performanslı kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Bir de Uygun fiyatlı alternatif olarak da yine yeni Huawei Freebuds SE modeli var arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz. Fiyatı 650 TL civarında. Evet, Freebuds Pro 2 bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.